Merhabalar, Doktor Ramazan Yıldız ben. Memorial Ankara Hastanesi Meme Endokrin Cerrahi Biriminde görev yapmaktayım. Son açıklanan veriler dünyada kanser sıralamasında meme kanserinin birinci sıraya çıktığını gösterdi. Ve bizler çok iyi biliyoruz ki dünyada her sekiz kadından bir tanesi hayatının bir döneminde meme kanseriyle karşılaşmaktadır. Peki biz bununla ilgili nasıl tedbirler alabiliriz, neler yapabiliriz? Yaştan bağımsız olarak meme kontrollerimizi düzenli yaptırmamız gerekmektedir. otuz yaşından sonraki kadınlarımızın her yıl düzenli meme cerrahlarına muayene edilmesi gerektiğini ve kırk yaşından küçük ise muayene sonrasında ultrasonla taramasını tamamlaması gerektiğini düşünüyoruz. Eğer taramaya kırk yaşından sonra gelir iseniz önce mamografiyle başlayıp gerekirse ultrasonla destek alarak tarama programlarınızı tamamlamaktayız. Peki neden mamografi kırk yaşından itibaren çekilir sorusunu soracak olursanız meme dokusu yoğun olduğu için. Ne kadar hastamız gençse, meme dokusu yoğunsa mamografinin görüntü kalitesi o kadar kötüdür. Meme dokusunun yoğunluğu azalıp memede yağ dokusu arttığı zaman mamografi görüntü kalitesi artacaktır ve yaptığımız tetkikten daha başarılı sonuçlar alacağız. Tarama programımızı yaptık ve bir ultrason ve mamografide memede bir kitle gördük. Direkt kötü düşünelim mi hocam? Hayır, düşünmeyelim. Çünkü memede birçok iyi huylu lezyonlar mevcut olabilir. Sağlıklı birçok kadında meme lezyonları, memede kistler, fibroadenomlarla karşılaşmamız olasıdır. Ultrason bulgusunun karakterine göre gerekirse kalın iğne biyopsi yaparak tanıyı doğrulamak isteriz. Tanıyı doğruladıktan sonra ise kişiye özel tedavi seçeneklerimizi konuşmamız gereklidir.